Kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün sizlere İbrahim Bin Ethem Hazretlerinden bahsedeceğim. İbrahim Ethem büyük bir hükümdarken onca malı, mülkü, tacı, tahtı terk edip bırakıp gidiyor. Seneler sonra manevi yolculuğunu tamamladıktan sonra Belh şehrine tekrar giriyor. Kendi yaptırdığı camide yatsı namazını kılıyor. Dışarısı da sulu, kar, yağmur, soğuk. Şurada kıvrılayım da sabah olunca giderim diye düşünüyor. Caminin bekçisi geliyor. Camiden çıkarıyor. Ne yapıyorsun diyor. Müsaade et, şurada yatayım. Sabah namazından sonra Belh'e gireceğim diyor. Görevli bacağından tutuyor. İbrahim Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı burayı diyor. Ve bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura atıyor onu dışarıya. İbrahim Ethem bu camiyi ben yaptırdım diyemiyor, kibir olur diye. Çaresiz şehre giriyor. Her taraf kapalı. Sadece bir yer açık. Kapıyı çalıyor ve sabaha kadar oturma müsaadesi istiyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan bir iki saat geçiyor, sabah ezanı okunmaya başlıyor. Okunduktan sonra işçi dönüyor. Hoş geldiniz, nereden gelip nereye gidiyorsunuz? İsminiz nedir diyor. İbrahim Ethem de ben iki saattir burada oturuyorum, şimdi mi geldi aklına sormak diyor. Fırıncı diyor ki ben bu fırında işçiyim, iki çocuğum var, iki de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatim dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim bitti. Seninle istediğin kadar konuşabiliriz. Şimdi kazancıma haram karışmaz diyor. İbrahim Ethem sen ne güzel adamsın. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı vaki oldu mu diye soruyor. Adam ben Allah'tan ne istediysem verdi fakat Allah'tan bir şey istedim onu bana vermedi. Allah'a yalvardım bana İbrahim Ethem'i göster diye bana onu göstermedi diyor. O Allah öyle bir Allah ki diyor İbrahim Ethem, İbrahim Ethem'i bacağından sürükleye sürükleye, kafasına vura vura getirir, sana gösterir ve senin gözünün önünde ruhunu teslim ettirir diyor. Ve Allah diyerek ruhunu teslim ediyor İbrahim Bin Ethem. Helal rızık işte bu kadar önemli kardeşlerim. Sohbetimizi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözleriyle bitirelim. Helal bellidir, haram bellidir. İkisinin arasında bir takım şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve onurunu korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere bulaşırsa harama düşmüş olur.
İnsanın yediği en güzel şey kendi kazancından olanıdır. Sizden birinizin urganını alıp sırtında bir bağ odun getirip satması ve böylece Allah'ın onun itibarını koruması, bir şey verip vermeyecekleri belli olmayan kimselerden dilenmesinden daha hayırlıdır. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir yiyecek asla yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam da kendi elinin emeğini yerdi. Kim helal lokma yer ve sünnet çerçevesinde amel eder, insanlar da onun kötülüklerinden emin olurlarsa o kişi cennete girer. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, elden ayaktan düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Bu dünya malı göz alıcı ve tatlıdır. Kim bu mala gönül hoşluğuyla sahip olursa kendisi için malı bereketlenir. Ama kim de hırs ve tamahla bu mala sahip olursa tıpkı doymak bilmeyen bir kimse gibi onun için malın bereketi kaçar. Veren el, alan elden üstündür. Onurlu olmak isteyeni Allah onurlu kılar. Kimseye muhtaç olmak istemeyeni Allah Celle Celaluhu de o ihtiyaçtan kurtarır. Her ümmetin bir imtihanı vardır. Benim ümmetimin imtihanı da mal iledir. Güvenilir, dürüst, Müslüman tacir kıyamet günü şehitlerle beraberdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme en faziletli kazanç hangisidir ya Resulallah diye sorulduğunda o helal, makbul bir alışveriş ve kişinin el emeğiyle kazandığıdır diyerek cevap vermiştir. Allah'ım bana helal rızıklarından nasip ederek haramlarından koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Amin.